Merhaba arkadaşlar, ÖRSEV Örgü kanalındasınız. Hoş geldiniz. Bugün sizlerle Tunus işi bir örgü modeli çalışacağız. Umarım aradığınız örnek model budur. Kolay ve anlaşılır bir video olur. Hep birlikte on iki zincirle örgümüze, örneğimize başlayalım. Kolay gelsin. Örgümüz için tek bir şişe ihtiyacımız var. Tığ şeklinde, normal şiş boyutunda. Çapraz yapıyoruz. İçinden bir ilmek alıp sıkıladıktan sonra on iki zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Zincirimizin arka tarafını çevirdik. Birinci değil, ikinci zincirden ilmeklerimizi almaya başlıyoruz. Her ters görünen noktadan bir ilmek alarak şişlerimizin üzerine on iki ilmek takıyoruz. İlk ilmeğimizi tek bu şekilde aldık, zincir çeker gibi. Geriye doğru yine zincir çeker gibi ilmeklerimizi bu şekilde alarak sıramızı tamamlıyoruz. Bir zincir çekiyorum. Hemen sonrasında gelen iki ilmeğimin içinden ikisinden birden geçip bir ilmek çekiyorum. Tuttum. Biraz uzun çektim. Tuttum. Zincir çeker gibi, örümcek yapar gibi ve buradaki kanattan bir ilmek daha aldım. Hemen sonrasında yine sonraki gelen iki ilmeğin içinden bir ilmek alıyorum. Biraz uzatıyorum. Tuttum. Zincir çeker gibi ve hemen sonrasında bu noktadan bir ilmek daha aldım. Bu sıramız bu şekilde devam edecek. İki ilmeğimizin içinden girdik. Biraz uzatıyoruz hafiften. Örümcek yapar gibi içinden bir ilmek alıyoruz ve bırakıyoruz.
Son ilmeğimizi hem ön kanattan hem arka kanattan alarak sıramızı tamamlıyoruz. Bir ilmek aldık. Uzatmadan hemen bir zincir ve hafiften yukarı doğru diğer ilmeklerimizin hizasına çektik. İlk zincirimizi bu şekilde alıyoruz. Sonrasında bütün ilmeklerimizi ikili olarak alıyoruz. Her ilmeğimizi tek tek örüyoruz. Baştaki ilmekle birlikte sayınca iki ilmek. Her ilmekten bir kere geçiyoruz. Sıramızın başına kadar bu şekilde devam ediyoruz. Birinci sıramızı tamamladık. Örneğimiz bu şekilde devam edecek sürekli. Yine küçük bir zincir baş tarafa, bir iki ilmeğimizin içinden birden geçtik, bir kere çektik. Bir önceki sırada yaptığımız gibi örümcek yapar gibi, zincir çeker gibi bu şekilde ve buradaki ilmeğimizin içinden bir ilmek daha. Hemen sonrasındaki iki ilmeğimiz. Örneklerimiz bu şekilde devam ediyor. Örgümüz. Umarım anlaşılır bir şekilde anlatabilmişimdir. Anlatamadığım yerleri yorum bölümüne yazarsanız hızlı bir şekilde yardımcı olurum. Abone olmamış arkadaşlarım abone olurlarsa, olursanız çok sevinirim. Benim için çok değerli. Emeklerimizin karşılığını o şekilde alabiliyoruz ancak. Ve yine sıramızın sonundaki son ilmeğimizi zincir çekip sonra almıştık ilmeğimizi. Sonraki ilmeğimizin iki kanadından alıyoruz. Yine bir küçük zincir yukarı çekmeden hafiften çektik ve tekrar örgümüzün başlangıç noktasına dönüyoruz. Tek tek alarak sıramızı tamamladık.
Örneğimizin kapatma işlemini de yaparak anlatım işlemini tamamlıyoruz. Hemen bir sonraki ilmekten giriyorum. İlk ilmeğimin içinden aldım. Bir sonraki ilmekten ve diğer ilmeğimin içinden geçiriyorum. Bu şekilde sıramızı tamamlıyoruz. İpimizin kalınlığına uygun bir şişle yaptığımızda örneğimiz bu şekilde duruyor. Daha delikli dursun isterseniz daha büyük tığlar, şişler kullanabilirsiniz. Bluzlar, yazlık bluzlar ya da plaj kıyafetleri için delikli olursa daha hoş görünebiliyor. Kapattık, bir zincirle sıkıladık ve bitirdik. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın. Hepinize kolay gelsin.